Jean Baudrillard'ın oldukça kışkırtıcı bir fikrini, baştan çıkarma kavramını ele alacağız bugün. Ama durun, aklınıza gelen o bildik şeyler değil. Baudrillard için bu, modern dünyanın tamamen unuttuğu kayıp bir sanat. Pekala, hadi bu işin temeline inelim. Baudrillard'ın ortaya koyduğu o temel çatışma ne? Bir yanda baştan çıkarma, diğer yanda cinsellik. Bakın, biri kuralları, sırları, ritüelleri olan bir oyun, diğeri ise sürekli üretilmesi, açığa çıkarılması gereken bir hakikat, bir enerji. Önce Baudrillard'ın eleştiri oklarını yönelttiği dünyaya bir bakalım. Yani bizim dünyamıza. Cinselliği adeta bir fabrika gibi, durmadan üretme takıntısı olan modern dünyaya. Baudrillard diyor ki, kültürümüz cinselliği aldı ve bir üretim bandına koydu. Sürekli açığa çıkarılması gereken bir hakikat, serbest bırakılması gereken bir enerji haline getirdi. İşte bu üretim mantığı, baştan çıkarmanın o gizemli, o oyunsu doğasını resmen öldürüyor. İşte bu slide, Baudrillard'ın eleştirdiği bu modern mantığı çok güzel özetliyor aslında. Düşünsenize, bir arzun var, onu ifade etmelisin, bu senin hakikatin ve bu hakikatte mutlaka görünür olmalı. Her şeyin söylenmesi, itiraf edilmesi, üretilmesi gereken bu düz mantık, ona göre baştan çıkarmanın tam zıttı. Ama Baudrillard bu üretim takıntısının karşısına çok daha güçlü, çok daha heyecan verici bir şey koyuyor. Baştan çıkarmayı, yani bir oyunu. Peki bu oyunun ilk kuralı ne? Meydan okuma. Bakın, amaç burada bir arzuyu tatmin etmek falan değil. Amaç karşı tarafa bir meydan okumak, risklerin sürekli arttığı bir tür gizli anlaşma yaratmak. Yani sevmek bile bir meydan okuma aslında. Sen de beni seveceksin diye bir meydan okuma.
İşte en can alıcı noktalardan biri de bu. Bu oyun öyle ham bir enerjiyle, içimizdeki o otantik gerçeklikle oynanmıyor. Hayır, işaretlerle, görünümlerle, yani tamamen yapay şeylerle, ritüellerle oynanıyor. Baştan çıkarma doğal değil, bir hile. Enerji değil, bir ritüel.
Ve işte belki de en radikal fikir. Bu oyun tersine çevrilebilir. Yani üretim gibi net bir sonucu, bir sonu yok. Baştan çıkaranla çıkarılanın rolleri her an değişebilir. Oyun asla bitmez. Bu ne demek? Güç asla sabit değil ve sonuç hep belirsiz. İşte bu oyun bütün o yerleşik iktidar sistemlerini her an bozabilir.
Peki, bu fikirler bizi nereye götürüyor? Baudrillard'ın o çok tartışılan bağlantısına, baştan çıkarma, yapaylık ve dişillik ilkesi.
Baudrillard için baştan çıkarmanın gücü, o gerçek, otantik derinliği aramayı bırakıp tamamen yüzeyde ustalaşmaktan geliyor. Yani görünümler dünyasında. Ve bu gücü de ilginç bir şekilde genellikle dişilikle özdeşleştiriyor.
Bu fikri açıklamak için de çok çarpıcı bir örnek veriyor, travesti.
Diyor ki, travesti cinsiyetin gerçekliğiyle oynamaz, onun işaretleriyle oynar. Asıl güçleri de bu muğlaklıktan, dişiliği ustaca taklit etmelerinden, bir nevi parodisini yapmalarından gelir. Ve bu, bu gerçek cinsellikten çok daha güçlü bir baştan çıkarma biçimi yaratır. Cinsiyetin tek bir hakikati olduğu fikrine karşı adeta canlı bir meydan okumadır bu.
Peki, bu oyun biterse, kaybedilirse ne olur? İşte o zaman Baudrillard'a göre müstehcenlik çağına gireriz. Ve bunun en net görüldüğü yer de pornografi.
Ama durun, müstehcenlikten kastı bizim anladığımız gibi yasak, sakıncalı içerikler değil, hayır. Ona göre asıl müstehcen olan, gizlenen bir şeyin olması değil, hiçbir şeyin gizlenmemesi. Her şeyin zorla görünür, şeffaf, anında tüketilebilir hale getirildiği bir dünya. Sırrın ve mesafenin yok olduğu bir yer. Baudrillard bu durumu anlatmak için aklınızda kalacak sihirli bir sayı kullanıyor. dört. Neden dört? Çünkü bu, kuadrofonik ses sistemine bir gönderme. Hani şu dört kanallı, sesi her yerden veren sistemler, teknik olarak o kadar mükemmeller ki, gerçeğe o kadar çok gerçeklik katıyorlar ki, müziği dinlemenin bütün büyüsünü ortadan kaldırıyorlar. İşte pornografi de, diyor Baudrillard, cinselliğin kuadrafonisidir. Yakın çekimler, aşırı detaylar, o kadar çok gerçeklik ekliyor ki işin içine, bütün o baştan çıkarıcı gizemi, mesafeyi yok ediyor. Geriye ne kalıyor? Sadece teknik, mekanik bir performans.
Yani işin özü şu, pornonun yarattığı heyecan aslında cinsel bir fantaziden kaynaklanmıyor. Asıl heyecan, gerçekten daha gerçek bir şeyi görmenin o baş döndürücü hissinden geliyor. Hiçbir sırrın kalmadığı, her şeyin apaçık olduğu o durumun fantazisi bu.
Bu da bizi en temel soruya getiriyor. Tüm bu özgürleşme, cinselliğin hakikatini bulma çabamızda acaba neyi feda ettik?
Aslında ne yaptık? Meydan okumanın, ritüelin, stratejik görünümlerin olduğu bir dünyayı, üretimin, itirafın ve çıplak görünürlüğün olduğu bir dünyayla takas ettik. Kısacası oyunu bırakıp hakikati seçtik.
Ve Baudrillard da bizi tam bu noktada kışkırtıcı bir soruyla baş başa bırakıyor. Hakikate ulaşmak uğruna oyunu öldürdük. Peki ya her şey bu kadar gerçekse, bu kadar görünürse artık herhangi bir şey gerçekten baştan çıkarıcı olabilir mi?